Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamı da sizi sürekli güncel tutmak için kullandığımı hatırlatıyorum. Eğer bu sayfamı da takip ederseniz kanalımı desteklemiş olursunuz bu anlamda da. Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Aynı zamanda dün için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dün beğenme oranlarım normal standardımın üstüne çıktı ve yorum adetlerinde de ciddi artış görüldü. Ee, kanalımı desteklemenin en önemli yolu bu. Çünkü YouTube algoritmasında beğenilerin artması, yorumların artması beni üst sıralara çıkartacaktır. Dolayısıyla daha çok insana ulaşmamızı sağlayıp kanalımızı büyütecektir. Dünkü desteğiniz için minnettarım arkadaşlar. Bu desteği benden esirgemezseniz çok memnun olurum. Tekrar dün için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğeniyorsanız hatırlatmak anlamında beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve ilk defa izliyorsanız veya hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda arkadaşlar iki yüz altmış sekiz nokta beş milyar dolarlara gerilediğimizi görüyoruz. beş yüz milyon dolarlık bir gerilemeden bahsediyorum. Çok ciddi bir gerileme değil açık söylemek gerekirse. Bu paranın yüz yetmiş dört nokta altı milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansında dünle aynı seviyelerde yüzde altmış beşler mertebelerinde seyrettiğini görüyoruz arkadaşlar. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımda bir nokta iki milyar dolarlara gerilediğimizi görüyoruz ki dün bir nokta sekiz milyar dolarlar mertebesindeydik. Dolayısıyla çok ciddi bir düşüş yok ama düne göre birazcık hacimlerin düştüğünü görüyoruz. Ama bir milyar doların üstünde olduğu müddetçe bana göre kaygılanacak bir şey yoktur. Piyasada trade iştahı son derece güzel bir şekilde devam ediyordur. Kısa vadeli teknik analizimize geldiğimizde arkadaşlar dün, e, dünün günlük mumunu da yine üçgenimizin içinde kapatmayı başardık. Ondan önceki gün ciddi bir sirkeleme olmuştu ama yine formasyonumuzun içinde kapattığımız için formasyonun geçerliliğini koruduğunu söylemiştik. Nitekim dün de o formasyonun içinde e, formasyonun e, yükselen üçgen formasyonumuzun alt kanadını üç kere daha denedik. Şu anda halen daha üstündeyiz. Dolayısıyla böyle baktığımızda bu formasyon aşağıya kırılmadığı müddetçe ki kırılması dokuz bin dört yüz ellileri aşağıya hacimli kırmak anlamında e, durumunda olur. E, kırılması durumunda birazdan bahsedeceğim destekleri izleyeceğiz. Ama kırılmazsa buradan yukarı doğru e, formasyonun içinde nihai hedef olan dokuz bin dokuz yüz elli on bin seviyelerini izliyor olacağım. Burada sadece birazdan göstereceğim tabloda e, göstereceğim üzere dokuz bin altı yüz seviyelerinde bir direnç var. Ondan da hemen bahsedeyim. Öncelikle dokuz bin dört yüz elli seviyesini kırarsak nereyi izleyeceğiz? dokuz bin dört yüz elli seviyesini kırarsak arkadaşlar burada şu paralel kanal formasyonumdan günlerdir bahsediyorum. Onun alt kanadını izlemeye devam edeceğiz. O da sekiz bin dokuz yüzlere falan tekabül ediyor. Bugün ciddi bir satış görmemiz durumunda bana göre en kuvvetli, en kısa vadeli destek alanımız burası olacak arkadaşlar. Peki burada bir dirençle karşılaştığımızı söylemiştim. Dün çok ciddi bir direnç olmadığını söylemiştim. Ancak dün tekrardan denediğimizde buradan buna göre daha kuvvetli bir tepki gördük. Ama halen daha aynı alanda akümüle oluyoruz aslına bakarsanız. Şuraya kısa vadeli baktığımda arkadaşlar burada bir e, bullish pennant dediğimiz bir boğa filaması oluşturuyor olabiliriz. Boğa filaması genelde e, bir adından da anlaşılacağı üzere bir boğa formasyonudur arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Saatlik e, tabloda bunu net bir şekilde görüyoruz. Saatlik tablolar çok fazla benim ağırlık verdiğim tablolar değil ama özellikle fiyatın böyle aynı alanlarda seyrettiği zamanlarda saatlik tablolar biraz daha bize aslına bakarsanız yön hakkında fikir veriyor. Çünkü büyük e, zaman aralıklarında çok net bir fikrimiz olamayabiliyor sabit hareketler devam ederken. Dolayısıyla şu anda gerçekten bir boğa e, filaması içindeysek bunun kırılması durumunda yukarıdaki dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüz yetmiş seviyesini e, deneyecek bir momentum yaratılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kırılması yani e, bugün içinde muhtemelen kırılacaktır. Bu önümüzdeki saatlerde kırılması durumunda dokuz bin beş yüzlere denk geliyor. E, bu formasyonlar genelde tabiatları itibariyle bir önceki, onlardan önce gelen trendi takip ederler. Yani yukarı yönlü bir kırılma burada çok mümkün gözüküyor. Genelde formasyonların hedefini de bir önceki trendten bir çizgi çizip onu muhtemel kırılma alanına ekleyip öyle bakıyoruz. Hedefine de bakınca zaten tam olarak dikkat ederseniz benim on bin elli on bin beş yüz sarı kırmızı direnç alanıma denk geliyor olacak. Dolayısıyla on bin seviyelerini tekrardan deneyecek bir momentum yaratabilir bu e, boğa formasyonunun, bu boğa filamasının kırılması arkadaşlar. E, dediğim gibi bunu izlemeye devam edeceğiz. Aşağıya kırılması durumunda izlediğim alanlar belli. Yukarı kırılması durumunda da hedefler böyle gözüküyor arkadaşlar. E, burada bu tip formasyonları genelde trade ederken kırılmadan sonra giriyoruz, ya kırılma esnasında buralardan alıp giriyoruz ya da kırıldıktan sonra tekrardan bu hattı denemesini bekliyoruz. Ona retest deniyor. Dener dönerse denediği alandan mümkün olan en uygun yerden giriyoruz.
Genelde bu tip formasyonlarda formasyon orta hattına doğru stop koyuyoruz ya da risk eşiğimize göre belki altına doğru bir stop koyup izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bir e, yani fiyat böyle sıkıştığı zamanlarda bir momentum görmeyi bekliyoruz tabii ki. Tabii ki bunlar Bitcoin özelindeki teknik detaylar arkadaşlar. Aynı zamanda kısa vadede dört saatlik tabloda e, bir e, bullish divergence dediğimiz bir boğa uyumsuzluğu görüyorum. Fiyat e, dipler yaparken, alçalan dipler yaparken momentum indikatörü olan R S I yükselen dipler yapıyor. Dolayısıyla bu da belki biraz önce bahsettiğim pennant formasyonunu destekleyen bir şey olacaktır. Kısa vadede Bitcoin özelinde konuşacak olursak, ama şunu unutmamamız gerekir ki arkadaşlar halen daha e, geleneksel piyasalarla korelasyonumuz son derece yüksek seviyede devam ediyor. Şu soldaki Bitcoin tablosu arkadaşlar, bu sağdaki de Dow Jones tablosu. İkisi de bir saatlik tablolar, halen daha son derece benzer hareketler yapıyorlar. Dolayısıyla yani e, kısa vadede Bitcoin özelinde bir boğa formasyonu olmasına rağmen küresel piyasalarda bir satış baskısı görmemiz durumunda formasyonların çalışacağını düşünmem arkadaşlar. Desteklerden bahsettik, dirençlerden bahsettik. Teknik analizi burada sona erdirebiliriz arkadaşlar. Credible Crypto'nun bir tweet'i var. Kendisi şöyle söylüyor. Çoğu insanın şu anda içinde bulunduğumuz dirençte e, dirençte yaşanan sürecin altı binlere yedi binlere gideceğimiz bir momentumu yaratma için bir dağıtım süreci olduğunu düşündüğünü söylüyor. Kendisinin ise bunu tekrardan bir akümülasyon süreci olarak gördüğünü, bu on bin beş yüzün kırılmasının daha mümkün olduğunu söylüyor. Onu da şunu dayandırmış arkadaşlar. Benim kuvvetli direnç alanlarımda biliyorsunuz iki tane hat var. Birini sarı e, Fibonacci alanı olarak gösteriyorum. O on bin elli on bin üç yüz yetmişe denk geliyor. Onun da üstünde kırmızı bir hat gösteriyorum. Önceki tepe noktalarından kaynaklanan. O da on dört, on bin dört yüz on bin beş yüze denk geliyor. Hepsini topladığımda on bin elli on bin beş yüz aralığına direnç alanı diyorum. Burada bir önceki tepelerden kaynaklı alanlar, ben şunların hemen üstüne aldığımda on bin dört yüz on bin beş yüze denk geliyordu. O da bu alana bakmış haftalık tabloda önceki tepe noktalarına. Ee, şöyle diyor. E, bundan önceki e, bu tepeleri denemelerimizde denemeden iki hafta sonra ilk denememizde dump gelmişti. Yani e, fiyat çöküşü gelmişti. E, şu anda içinde bulunduğumuzdan bir önce yaşadığımızda işte üç hafta sonra dump gelmişti ilk denemeden üç hafta sonra. Şu anda ise ilk denemeden beri altı hafta geçmesine rağmen bu alanın içinde olduğumuzu çok ciddi tepkiler görmediğimizi gördükten sonra da hep toparlama mumları gördüğümüzü ifade etmeye çalışıyor. Dolayısıyla bunun bir akümülasyon süreci olduğunu, on bin beş yüzü kırmak için bir hazırlık olduğuna inandığını söylüyor arkadaşlar. Plan B'nin bir tweet'i var arkadaşlar. Kendisi çok önemli bir analist. Benim çok dikkatle takip ettiğim, aynı zamanda stok akış modelinde yaratan kişi, Bitcoin'i uyarlayan kişi daha doğrusu. Bu tabloda arkadaşlar mumlarla gördüğümüz Bitcoin tablosu, hemen altındaki onunla iç içe geçmiş olan mavi çizgiler ise, e, S and P beş yüz tablosu. iki bin on ikiden beri gelen bir tablo bu. iki bin on ikiden beri, e, S and P tablosunun bin iki yüz dolardan üç bin yüz dolarlara çıktığını, yani hemen hemen iki nokta altı kat değer kazandığını söylemiş S and P beş yüz endeksinin. Bitcoin'in ise beş dolardan dokuz bin beş yüz dolara çıktığını bu esnada, yani bin dokuz yüz kat değer kazandığını söylemiş. E, bu durumda Bitcoin'in high beta stock, Türkçesi ne bilmiyorum bunun arkadaşlar, bakmayı unutmuşum, kusura bakmayın. High beta stock ama şu anlama geliyor. High beta stocklar bir piyasada çok ciddi performans göstermiş. Yani piyasanın ortalamasının çok çok üstüne çıkmış, e, performansıyla hisse senetlerine high beta stock deniyor. Bitcoin'in bu durumda bir high beta stock gibi gözüktüğünü söylüyor. E, dünyadaki merkez bankaları tarafından piyasaya trilyonlar akıtılırken bunun aynı zamanda S and P beş yüz gibi endeksleri yukarı götürürken, ki sınırlı bir yukarı götürme olduğunu gösteriyor. Onun için mukayeseyi vermiş. Bitcoin'e ise akıp Bitcoin'i uçurduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu korelasyonun o kadar da endişelenecek bir şey olmadığını söylüyor arkadaşlar. E, haberler bölümümüze geçecek olursak şu anda dünya çapında sekiz binden daha fazla Bitcoin A T M'si olduğunu söylüyor ki, e, hemen hemen Mart ayında bu yedi binler civarındaymış. Dolayısıyla çok ciddi kitle, kitlesel bir adaptasyon var gibi gözüküyor bu konuda arkadaşlar. Şu anda sekiz bin iki yüz sekiz A T M'ye ulaşmış durumdayız dünyada. Bu yetmiş üç ülkeye dağıtılmış şekilde. E, bunların altı binden daha fazlası Amerika Birleşik Devletleri'ndeymiş. Aynı zamanda bazı altcoin'ler, işte Bitcoin Cash gibi, Ethereum gibi, Dash gibi, Litecoin gibi bazı altcoin'leri de bu A T M'lerden alabildiğimizi söylüyor. Dediğim gibi kitlesel adaptasyon açısından güzel bir gelişme bence arkadaşlar. Ki Mati Greenspan bu senenin başında attığı bir tweette, bu tweet'i ben hatırlıyorum arkadaşlar. Ee, anne ve babasının bile bu tip A T M cihazlarından, vending cihazı diye geçiyor. Buradaki gerçekten de bir şeyin içindeki bir vending cihazı ama benzer bir A T M cihazı netice itibariyle. Annesiyle babasının dahi bu A T M cihazlarını kullanarak Bitcoin alabildiğini söylüyor. Dolayısıyla herkese hitap ediyor A T M cihazları. Çünkü hali hazırda bir alıştığımız bir sistem var. Bu sistem ile entegre bir şekilde yeni sisteme geçmek daha e, fonksiyonel oluyor, daha sürdürülebilir oluyor. Dolayısıyla bu anlamda güzel bir gelişme, bunların artıyor olması. Binance'ten bir haber var. Kendilerinin Birleşik Krallık'ta bir trading platformu açmayı planladıklarını söylüyorlar. Burada asıl amacın, e, Londra netice itibariyle bütün dünyanın finans merkezlerinden bir tanesi, ilk üçün içinde arkadaşlar. Burada özellikle kurumsal yatırımcıyı hedeflediklerini söylüyorlar. Ama aynı zamanda perakende yatırımcıya da hizmet verecek bir platform olmasını, e, planladıklarını söylüyorlar. E, altmış beş tane varlık listelemeyi planlıyorlarmış. İnsanlar pound ve İngiliz poundu ve euro ile bu varlıkları alıp satabileceklermiş. E, Single Euro Payments ve U K Faster Payment Service ile ortaklık geliştirdikleri için entegrasyonun daha kolay olacağını söylüyor bu haber arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz başta da söylediğim gibi lütfen beğen butonuna tıklamayı ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.